Merhaba arkadaşlar. Endeksteki son durum hakkında beraberce bir gözden geçirme yapalım. Endekste dün gelinen en dip noktalardan sonra yüz iki binleri test edildikten sonra bugün yukarı yönlü bir tepki alımları geldi. Ee, yukarı yönlü bu hareketten sonra endekste oluşan bir tobo görüntüsü var. Ee, gün içerisinde bu toboyu kırıp yukarı yönlü bir deneme yaptı ama devamı gelmedi. Şu an için baktığımızda ise hissemizin pivot noktası üzerinde tutunmaya, düzeltiyorum endeksin e, pivot noktası üzerinde tutunmaya çalıştığını hep beraberce izliyoruz. Gördüğünüz gibi e, pivot bir e, pivot noktamız direnç bir bölgesinde tutunmaya çabası üze-, çabası içerisinde e, yüz altı bin yetmiş dört seviyelerin üzerinde şu an için yüz altı bin üç yüzlerde tutunmaya çalışıyor. on beş dakikalık grafikte indikatörler negatif gözükse de, e, özellikle gün içerisinde sabahtan gördüğü en yüksek seviyenin üzerine test, test etmesi, e, geri çekilmesi, hani bir nebze olsun belki bir ihtimal yukarı yönlü bir hareket daha yapma için bir geri çekilme olarak değerlendirilebilir. E, muhakkak ki piyasadaki negatif etkiler daha sonlanmış değil. Şu an için gördüğünüz gibi burada oluşturduğu bir flama var. E, bu flamayı yukarı yönlü kırabilirse, e, hissede yukarıda yüz on bin lira doğru bir atak yapma ihtimali var. Yani şurada daha önce yapmış olduğu gapla düşüşü kapatmak için yukarı yönlü bir, e, tepki gelebilir. Tabii bu tepkinin, e, gelmesi için sanırım, e, Amerika'daki piyasanın açılmasını bekliyor bizim piyasamızda. Bildiğiniz gibi tüm dünyada oluşan bu virüsten dolayı kaynaklı kriz bizim ülkemizi de oldukça fazla etkilemekte. E, bu yüzden özellikle yüz altı bin yetmiş dört pivot seviyesinin kırılmaması lazım. Eğer bu kırılırsa tekrar aşağıda, e, bizim C P R bölgesine, yani sıkışma bölgemize tekrar geri dönmek isteyebilir. Yani bu bölgede de şu gördüğünüz sarı, beyaz ve mavi pivot noktaları destek olarak çalışma ihtimali var. Alt tarafta indikatörlerimizde ise R S I'nin on beş dakikalıkta elli üzerinde tutunma mücadelesini görüyoruz. Yani R S I ellinin altına sarkarsa, e, burada da bir düzeltme kaçınılmaz diyebilirim. O zaman satışlar hızlanabilir. Endeks için konuşuyorum. E, gün içerisindeki haber akışları, işte altının biraz gerilenme, geriye gelmesi, petrol fiyatlarının biraz toparlama yönünde hareket etmesiyle birlikte, e, piyasalarda bir yukarı yönlü bir tepki geldi. E, yakından izlemekte fayda var. Yani endeksin yukarı yönlü pozitif yönde hareket etmesi için, e, benim için özellikle saatlik periyotta elli saatlik ortalamanın üzerine atması lazım ki o da yüz sekiz bin iki yüz yirmi altılara geliyor. Eğer bu şekilde hareket ederse yani yukarıda yüz on yüz on bir binlere kadar bir tepki verme ihtimali doğar. Aksi takdirde, e, yine aşağı yönlü hareketler izleyebiliriz. E, dediğim gibi biraz önce bahsettiğimiz R bir seviyesindeki pivot noktamız destek amaçlı oldukça önemli. İnşallah kırılmaz, yukarı yönlü hareket devam eder. Ee, tekrar şu beyaz çizginin üzerine atabilmesi için de yaklaşık olarak yani yüz altı bin beş yüzün üzerinde saatlik kapanışlar yapmamız gerekli olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi piyasa iyi haberler bekliyor. Eğer iyi haber silsilesi gelirse yukarı yönlü sert hareketlerde bulunabilir endeks. Onun dışında zaten biliyoruz hepimiz ki oldukça negatif etki olan bir dönemdeyiz. Umarım kısa zamanda bu sıkıntılı bölgeyi aşıp, e, refaha ulaşabiliriz diyelim. Şimdilik endeks için kısa yorumumuz bu. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.